Bugün çok canımı sıktın Barbie.
Asıl sen benim canımı sıktın. Her şeyi anlatacağım şimdi, görürsün.
Ben de senin bütün kirli çamaşırlarını dökeceğim ortaya.
Heh, kirli çamaşırlar demişken seninkilerden bahsetmeye, bahsetmiyorsun herhalde.
Barbie, sinirimi bozuyorsun.
Heh, Ken.
Hı. Görürsün sen.
Ee,
Sevcan.
yayına girmek üzereyiz. Evet arkadaşlar.
Sevcan, bunlar yılın çifti diye çağırdık. Örnek sevgili diye çağırdık.
Evet, örnek çiftsiniz siz.
He, kavga yok.
Evet, evet, evet. <laughs> Evet.
Harikasınız siz. Mükemmelsiniz.
Üç, iki, bir, yayın.
Kavga etmeyin. Evet sevgili gönül dostları, bu sabahki programımıza hoş geldiniz. Evet Sevcan, bugün bir e,
O gün çok canımı sıkmıştın zaten.
Ee, seninle konuşmak istemiyorum.
şeyimiz var, e, konuğumuz var.
Lütfen konuşmaz mısın?
E, konuğumuz çok
Ben de seninle konuşmak istemiyorum.
Hala konuşuyorsun.
birbirini seven Barbie ile Ken çifti. Onlar birbirlerini çok seviyorlar. Örnek sevgililer. Bu, bu yüzden de bize evde ve ilişkilerinde nasıl zaman geçirdiklerini anlatacaklar. Değil mi?
Evet, şimdi yılın çiftini dinliyoruz.
Ben anlatayım, önce ben anlatayım.
E, tabii.
Bu Barbie var ya, bu Barbie hiç güzel yemek yapamıyor.
Hayatım nasıl olmuş yemek?
Çok güzel olmuş tatlım. Harika. Ellerine sağlık. Hep salata, hep salata. Sabah akşam salata yiyoruz. Bıktım.
He? Öyle mi?
Öyle öyle.
Afiyet olsun diyordum sana. Ellerine sağlık diyordun. Beğeniyordun hani.
Hı.
Dur dur, ben anlatacağım. Bir dakika.
Duyduğunuz gibi sevgili dinleyicilerimiz, Ken Barbie'nin yemekleri ne kadar çok sevdiğini şaka yoluyla dile getirdi. İki çift birbirini sevdikleri zaman böyle şakayla karışık birbirlerine atışırlar efendim. <laughs>
Ee, evet Barbie, şimdi seni dinliyoruz. Anlatıyorum anlatıyorum şimdi. Maçtan gelir, çantasını salonun ortasına boşaltır.
Çoraplarım yıkanacak. Şunu maçta giydim, çok terledim. Bunu da yıka. Çorabın teki de burada.
Ay çok kötü be.
Ümit, Ümit yayındayız. Ne yapıyorsun?
Heh. <laughs>
Evet, spor önemli. <laughs> Spor çok önemli. Ee, bir de ayakları öyle bir kokar ki. Puh!
Ben ayaklarımı hep yıkarım.
<laughs> Yıkarsın tabii tabii.
Barbie bir gol atmışım var ya, o kadar güzel bir gol attım ki. doksana attım topu.
<laughs> Öyle mi hayatım? Ay çok iyi.
Evet Barbie, doksana attım, doksana.
<laughs> <laughs> Ay çok kötü.
Püf, kokusu burnuma geldi buraya kadar resmen.
Evet, evet. <laughs> Ama yayındayız.
Ama çok kötü, gerçekten kötü yani. <laughs> Şey, e, siz örnek çiftsiniz ya. Yani sonuçta evet gün içerisinde bazı tartışmalar olabilir ama eminim ki günün sonunda birbirinize sarılarak mışıl mışıl uyuyorsunuzdur.
Hı, uyuyoruz. Hı. Aylardır uykusuzum ben.
E, uyuyorsun işte mışıl mışıl, kabul et.
Sen uyuyorsun. Hı.
E, tabii ki ben uyuyorum, sen de uyuyorsun. Neden uyuyamıyorsun?
Anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım. Araya girme, anlatacağım.
Tamam, sustum.
Of, sese bak. Bu gece de uyuyamayacağım. Hı. Sanki içinde aslan var. Uyuyamıyorum. Her gece, her gece horluyor.
Bir dakika, bir dakika. Ben çok yorgun olduğum zaman horluyorum bir kere. Bunu kabul ediyorum ama her gece değil.
Her gece horluyorsun.
Hayır dedim, horlamıyorum.
Her gece horluyorsun. Hiç
Ee,
E, siz bayağı
sevmem.
hayır, hiç horlamıyorum bir kere.
mutsuzsunuz. Ayrılın madem o zaman ya.
Sen onu bir de benim kulaklarıma sor.
He, sen de horluyorsun o zaman.
Ne? Ne ayrılması? Ben Barbie'yi bir kere çok seviyorum.
Ah Ken, ben de seni çok seviyorum.
Hadi hayatım gidelim. Daha televizyon programında anlatacağız ilişkimizi.
<laughs> Evet.
Aa, şunlara bak ya.
Evet.
Az önce.
Söylediğin işe yaradı.
Ha, ha.
Evet, evet duydunuz dinleyicilerimiz.
Sevgili dinleyicilerimiz, e, yine e, sizlerle harika bir <laughs> şey e, davetli kısmımızın sonuna geldik.
Evet, evet.
E, kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bir daha da gelmemelerini diliyoruz.
Ee, esen kalın.
Hoşçakalın efendim.
<laughs> İyi günler.
<laughs>
Oh, ne yayında ama. Ne oldu öyle?
Ya bu nasıl bir sevgi? Birisi her hepsi birbirinden şikayet ediyor. Yok öteki horluyorsun, öteki salata yapıyorsun bilmem ne. Böyle ilişki mi olur canım? Olmasın daha iyi. Bir şey söyleyince de suçlu oluyorum.
Ya araya girmemek lazım tabii ki ilişkilerde.
Aa, ne alakası var canım?
Görürsün sen, görürsün, anlatacağım. Siz kapattınız mı yayını?
Ne oldu yine?
Anlatacaklarım var.
Gel anlat gel.
Bize anlat.
Heh.